Merak ediyorum. Acun Medya'da en böyle gururlandığınız, tabii ki bütün işler çok tuttu ve çok güzel sevildi. Reytinglerden belli ama en gururlandığınız iş hangi iş?
Benim için Survivor kendi açımdan ama MasterChef de efsane bir program, bunu da söyleyeyim.
Çok.
Yani MasterChef'e baktığın zaman yani korkunç bir başarı. İrem ve Bilgin'in tabii oradaki başarısı muhteşem. Bence ekipleri de çok iyi. Baktığın zaman yani bir televizyonculuk dehası diyebilirim MasterChef'e. Şeflerimizin de başrol olduğunu unutmamak lazım. Yani burada bizim Ceren de yapımda var mesela. Onu da çok severim sağ olsun. İrem'le Bilgin, Behçet var bizim yönetmenimiz.
Behçet.
Behçet benim Acun şey zamanı işte muhabir zamanındaki kameramanım.
Ta Show TV'den
Evet, öyleymiş.
Evet,
ya. Ay.
Evet.
kameramanım. Şimdi MasterChef'in o yönetmen oldu. Şeflerimiz bir kere çok iyi oldu. Yani hatta hiç unutmam, Mehmet Şef'in videosunu seyrediyorlar. O sırada casting yapıyoruz. 40 tane şefle casting yaptık. Ondan sonra bana gösteriyor bunları seçtik diye. Ben de tamam dedim. Sonra seçmediklerimiz de bunlar dediler bak. Seçmediklerimiz. Seçmediklerinizi bir gösterin dedim. Mehmet Şef var orada. Seçme ayırmışlar.
A!
Bunu hiç bilmiyorum.
Ben baktım Mehmet Şef'e, dedim ki niye seçmediniz dedim. Mehmet Şef de yarışmacı bir gider yapıyor orada, inanamazsın yani. Beğenmemiş gider yapıyor. Abi işte çok şey geldi dediler.
Agresif.
Agresif.
Agresif geldi dediler burada. Ondan sonra kameraya oynuyor geldi dediler. Ben oturdum baktım böyle. Dedim ki bu adam dedim kameraya oynamıyor dedim. Bu adamın doğası bu dedim.
Doğası.
Kendi böyle.
Hiç dedim kameraya oynuyor havası almadım ben dedim. Sonra bir daha seyrettim, bir daha seyrettim. Sonra söyledim bizimkilere, dedim ki Mehmet Şef olsun dedim.